Ey sığınakların ve koruyucuların en hayırlısı olan Rabbimiz! Nefislerimizin, şeytanların ve kötü niyetli insanların kışkırtmalarından sana sığınıyoruz. Kötülere uyup yanlışa düşmekten ve başkalarını yanlışa yönlendirmekten bizleri koru. Haksızlık yapmaktan bizi alıkoy ve haksızlığa uğramamıza izin verme. Kalbimizde merhameti arttır. İnsanlara ve tüm canlılara merhamet göstermemiz için bize yardım et. Bizi de iyilerle ve merhametli kullarınla karşılaştır. Merhametsizlikten ve merhametsizliğe maruz kalmaktan sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Bizi kendi halimize bırakırsan kendimize yazık ederiz. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka kaybolur ve kaybederiz. Sana teslim olmamız, gönülden boyun eğmemiz için bize yol göster ve yardım et. Bizi kendine kul kabul et. Eksiklerimizi, kusurlarımızı bağışla. İçimizden bizi hayırlara götürecek, bilgelikte kılavuzluk edecek önderler çıkar. Ancak sana dayandık, sana yöneldik. Bizi kapından çevirme, düşmanlarımızı sevindirme Allah'ım. Evimizde ve ailemizde huzur, saygı ve sevgiyi çoğalt. Şeytanın bizi birbirimizden uzaklaştırmasına izin verme. Eşlerimizi ve çocuklarımızı bizim için göz aydınlığı kıl. Bizi ve sevdiklerimizi namaz kılan, sana gereği gibi kul olmaya gayret eden, günah işlediğinde pişmanlık duyup tövbe eden ve kendini düzeltmeye çalışan kullarından eyle. Evlerimizi birer ibadethaneye dönüştürmeyi ve birbirimizin cennetine vesile olmayı nasip et. Ey tüm güzellikleri yaratan güzel Rabbimiz! Nefsimizin ve yarattığın varlıkların çirkinliklerinden ve kötülüklerinden sana sığınıyoruz. Sen en güzel koruyucusun. Düşüncelerimizi, duygularımızı, sözlerimizi ve davranışlarımızı güzelleştir. Kalbimizi, aklımızı ve ruhumuzu razı olacağın güzelliklerle donat. Senin güzel bulduklarını bize sevdir, çirkin bulduklarından da bizi uzaklaştır Allah'ım. Ey dua etmeyi öğreten ve dualarımızı kabul eden Allah'ım! Duasız kalmaktan, duayı terk etmekten, dualarımızın reddedilmesinden sana sığınırız.
Daima seni hatırlayan ve dua eden kullarından eyle bizi. Dualarımızı sana yaklaşmamıza vesile eyle. Ruhumuz ve kalbimiz için bir sığınak eyle. Belalara karşı bir zırh, musibetlere karşı rahmet kapılarının anahtarı eyle. Dilimizi ve kalbimizi sana itaatte ve duaya yönelt. Dualarımızı hayırlısından kolayından kabul eyle Allah'ım. Amin.